Minik Burçe'ye hayat vermek için başlatılan kampanya tüm ilçeyi bir araya getirdi.
Tedavisi gerçekten çok zor bir hastalık. Eğer çocuğumuzu kurtarabilirsek ki kurtaracağımıza inanıyorum, bu umudu yarınlara taşıyacağız.
S M A hastalığıyla mücadele eden Burçe için başlatılan yardım kampanyası dayanışmanın gücünü bir kez daha gösterdi.
Manavgat'ın ve Manavgatların buna gücü yeter. O yürek Manavgatlarda vardır ve bunu Burçe bebek bizim, hepimizin kızı. Manavgat'ın ve Manavgatların buna gücü yeter. O yürek Manavgatlarda vardır.
Kendi adıma yüz bin T L, yönetim kurulu adına tüm arkadaşlar telefonla katılacaklar.
Manavgat Belediye Başkanı Doktor Niyazi Nefi Kara'nın öncülüğünde düzenlenen özel bir toplantıyla kampanyaya büyük destek geldi. Manavgatlılar minik kalbe umut olmak için seferber oldu.
Seyit Tahsin Güngör olarak elli bin lira. E, Burcu Bebek için e, şahsım olarak elli bin lira yardım ediyorum.
Aşacağımıza inanıyorum.
Sosyal medyada da büyük yankı bulan kampanya kısa sürede önemli miktarda bağış toplarken Manavgat'ın bu duyarlılığı tüm Türkiye'ye örnek oldu.
Ben şu ana kadar katkı koyan, izleyen, dinleyen, e, maddi manevi yanımızda olan e, herkese çok teşekkür ediyorum. E, kampanya çevremizdeki arkadaşlar devam ettiriyorlar. Tamamlanana kadar sürdüreceğiz bunu.